Arkadaşlar merhaba. üç Ağustos iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Çimsa ile ilgili beklenen haber kapta paylaşıldı. İç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı S P K başvurusu yüzde altı yüz oranında bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Mevcut sermaye yüz otuz beş milyon seksen dört bin T L. Bu sermaye artırımı başvurusu onaylanırsa şirketin ulaşacağı sermaye dokuz yüz kırk beş milyon T L olacak. S P K'ya bugün şirket başvurmuş arkadaşlar. Ek açıklama şöyle: şirketimizin yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihli özel durum açıklamasında yönetim kurulumuzun yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihli toplantısında şirketimizin yüz otuz beş milyon T L nominal değerli çıkarılmış sermayesinin tamamı iç kaynaklardan karşılanmak suretiyle sekiz yüz on milyon T L nominal değerde ve yüzde altı yüz oranında bedelsiz artırılarak dokuz yüz kırk beş milyon T L'ye çıkarılmasına karar verildiği kamuya duyurulmuştu. Bugün Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış arkadaşlar. Umarım firma için ve yatırımcısı için hayırlı olur. Çimsa'ya bir bakalım. Çimsa nasıl fiyatlanıyor? Çimsa yüz seksen sekiz T L'de şu anda T L bazlı zirvelerde. Çimsa ile ilgili sizlerle en son neler paylaşmışız? yüzde altı yüz bedelsiz sermaye artırım kararı aldılar. otuz bir Temmuz'da bu videoyu paylaşmışım. Bütün hisselerimiz kat kat kazandı. Çimsa'yı ben bu yıl içerisinde yüz otuz T L'de katı tarafındaki üyelerle bu hisseyi paylaşmıştım. Şu anda hisse yüz seksen sekiz T L olmuş. Yani yüz otuz T L'den yüz seksen sekiz T L'ye şöyle bakalım ne kadarlık bir kazanç. yüzde kırk dörtlük bir kazanç şu anda söz konusu. Yarın bakalım açılışta hisse nasıl fiyatlanacak. Birazdan dolar bazlı grafiğine de bakacağız arkadaşlar. Çimsa'yı bir de arkadaşlar on üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde de geçen sene paylaşmıştım ayrıca. Yani bu sene yüz otuz T L'de paylaştım. Geçen sene de otuz T L bandında ben paylaşmıştım. on üç Mayıs iki bin yirmi iki, bakın şurada arkadaşlar otuz T L, on üç Mayıs, on üç Mayıs'ta bu hisseyi otuz T L'de paylaştım. Bugün yüz seksen sekiz T L, yani bir yılda altı katın üzerinde bir kazanç oldu Çimsa'da. O gün tecrübemize güvenip inanıp bu hisseyi uzun vade taşıyan yatırımcılar bir yılda altı kat kazandılar. Bu senede tekrar yüz otuz T L bandında artık bu hissenin fiyatı uygun diye paylaşmıştım. yüzde kırkın üzerinde yine bir kazanç söz konusu.
Umarım bundan sonraki süreç daha da iyi olur arkadaşlar. Geçen sene Çimsa'yı paylaştığım video burada. on üç Mayıs iki bin yirmi iki portföye yeni hisse ekledim. Uzun vade dip seviyelerde diye. Burada videoda neler demişiz bir bakalım arkadaşlar.
Merhaba. Bu video katıl üyelerine özel çektiğim bir video oluyor. Bayağı bir düştü arkadaşlar. Şöyle baktığımızda indikatörler bayağı dip seviyelere geldi. Yani bir ayda on dokuz Nisan'dan itibaren hisse düşüşte. İsteyenler bir miktar daha belki bekleyebilir ama ben listeye ekleyeceğim arkadaşlar. Şurada yüzde yirmilik bir düşüş olmuş arkadaşlar geçen bir aylık süreçte. Şimdi diğer indikatörlere de bakalım. Para
Yani hisse düşerken paylaşıyorum. yüzde yirmi düşerken paylaştım. O zaman görüyorsunuz hissenin fiyatı otuz T L. Bugün Çimsa'nın fiyatı yüz seksen sekiz T L. Yok bayram oldu, seçim oldu. Yani çok bu haberler tabii ki borsayı kısa vadede etkiler ama şirket büyüdüğü sürece doğru hisseye doğru zamanda giriş yaptığınızda muhakkak kazanırsınız arkadaşlar.
Yani indikatörler dipte olduğu için ve şirketin büyümesini beğendiğim için bunu listeye otuz nokta bir T L'den ekliyorum arkadaşlar. Tabii almak satmak sizin takdiri arkadaşlar. Ben listeyi böyle oluşturdukça size paylaşacağım.
Çimsa'nın bir de dolar bazlı grafiğine bakalım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada görüyorsunuz aynı zamanda Golden Cross olmuş. Ne zaman? beş nokta yetmiş sekiz dolar, yani dolar bazlı Çimsa Golden Cross'ta olmuş. Golden Cross olduktan sonra ne kadar yükselmiş bir bakalım. Şu anda yirmi bir günde yüzde yirmi birlik bir yükselme var. Evet, zirveye bakalım ne kadar mesafesi var. Zirveye de, dolar bazlı zirveye de yüzde yirmi dokuz yükselmesi lazım. yüz altmış iki gün önce görmüş olduğu seviyeleri yeniden görmesi için. Çimsa ile ilgili yani T L bazlı bayağı üst seviyelerde ama dolar bazlı henüz zirvelere gelmedi. Yani de Golden Cross'ta oldu. yüzde altı yüzde bedelsiz sermaye artırımı için S P K'ya başvurdu. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Bundan sonraki süreci takip edeceğiz. Bugün sizlerle güzel videolar paylaştım. Portföye iki tane hisse ekledim. Bir tanesi Golden Cross oldu. Bu hisselerden bir tanesi de Golden Cross olmak üzere. Golden Cross olan hisse güzel de bir bilanço açıkladı arkadaşlar. Umarım bundan sonraki süreç o hisse için de iyi olur. Söke ile ilgili yirmi sekiz milyon T L ihale kazandılar. Bunu paylaştım. En fazla işlem hacmi yapan hisselerin listesini paylaştım. C V K Maden kırk yedi nokta sekiz milyon T L'lik yeni iş aldı. Bu haberi paylaştım. Fonet Golden Cross oldu.
yirmi bir nokta altı milyon T L yeni iş aldılar. Bu videoyu paylaştım. Otomobil şirketlerinin satış rakamları paylaşıldı. Bunları aktardım. Reysaş Gayrimenkul ile alakalı analiz videosu paylaştım. İzleyebilirsiniz. Reysaş'ta üç nokta altmış yedi T L'den üyelerle paylaşmıştım. Bu hissede on dokuz nokta üç T L yani beş nokta iki kat. Bunda da bir artış söz konusu. Mısır'da şirket kurdu kim? Kervan Gıda, Golden Cross'ta olmak üzere bu videoyu izleyebilirsiniz. Ayrıca şirketlerin bilançolarını açıklayacağı tarihlerle alakalı bilgileri paylaştım. Şişecam'ın yarın bilanço açıklaması bekleniyor. Türk Traktör rekor bilanço açıkladı. Bunu paylaştım. Hisse üç yılda yirmi bir kat artmış. Türk Traktör'ü de ben üyelerle yüz otuz T L'de paylaşmıştım. Şu anda yedi yüz T L'yi hisse aştı. İsmen rekor bilanço açıkladı. Bilanço sonuçlarını paylaştım. İsmen'i de ben kanalda on T L civarında paylaşmıştım. Şu anda yirmi yedi T L bandına geldi. Yani kısa sürede onda da iki buçuk kata yakın bir kazanç söz konusu. Videoların açıklama kısımlarında kanala yüklediğim en son videoların linklerine ulaşabilirsiniz. Bu videolarda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Sizlere özel paylaştığım hisse analiz videolarını izlemek için katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.